8 yıldır elektrikçiyim. Böyle çarpılmadım. Ben sayısalcıyım. Çok güzel çarparım.
Ay ne güzel, bir sürü benin var be.
İstersen sen de benim olabilirsin. Güzel taktik, bunu beğendim. Bizim bahçedeki güllere senin fotoğrafını gösterdim, onlar da böyle açtı.
Leş.
Gülüm, dün hastaneye gittim, kalp röntgenimi çektiler. Çok güzel çıkmışsın. Ya. Arkadaşlar buradaki ya'ya inanmayın. Yazarlarken böyle yazıyorlar.
Kusacağım. Ay ne biçim yürümüş ya bu.
Yüzünü alkolle mi yıkıyorsun her baktığımda
sarhoş olurum PPP. Klasik.
Ben sanatçıyım ya, spor bana göre değil. Sen sanatçı değilsin, sanat eserisin.
Oh yeah.
Aslını söylemek gerekirse çok güzelsin. Asılsız davranmak bana göre değil sonuçta. Bravo! Bir şey sorsam, anneniz sizi zemzemle mi yıkamış? Saf bir güzelliğiniz var da. Bu Ramazan ayında yürümüş herhalde. Ne zaman uyuyacaksın? Sana ne? Neden öyle dedin ki? Güneşin batış saatini öğrenmek benim de hakkım değil mi? Ben bunu sorup da sana ne diye bir cevap alırsam herhangi bir birinden
Direkt engel.